Bir tanesi de size bir sürprizim var. Leblebinin başına. Leblebi'yi çağıralım mı? Leblebi. Bizi duyuyor musun? Duymuyor. Birazcık siz de bağırın. Leblebicim, bizi duyuyor musun?
Nereden uyandın ya ben?
<laughs> Bak bak nereye geldik. Bir bak Leblebicim ya.
Aa, çok uykum var.
Ya şimdi uyuma zamanı mı Allah aşkına ya? Bir bak bir kimler gelmiş seni izlemeye.
Aa, siz misiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Hani alkış?
Hani alkış Leblebi'ye?